Şapkalarımızı beğendiniz mi usta?
Çok güzel.
Güzel olmuş değil mi?
Çok güzel şapka.
Bunlar bize İstanbul'dan çok sevdiğimiz bir abimizden, Abdullah Eriş abimizden hediye olarak geldi.
Teşekkür ediyoruz.
4 tane şapka yaptırmış bize böyle. Çok da güzel şapkalar.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Şöyle göstereyim. Gerçekten çok şık duruyor şapkalar ya. Yani burada güzel havalarda, güneşli havalarda bizim en çok ihtiyacımız olan şey bu şapkalar aslında.
Evet.
Abimiz de böyle bizi düşünüp güzel bir hediye yaptırmış bize. Logosu da çok güzel. Almanya'dan köye geç diye bir tane Angus koymuş şuraya. Hemen bu taraf köy. Şurada Berlin Televizyon Kulesi mi ne galiba. Almanya'dan köye göç şapkası. Valla çok teşekkür ederiz abi. Çok güzel bir hediye oldu ya. O yüzden bu açılışı böyle hemen şapkalarımızla yapmak istedim.
Sağ olsunlar.
Abimize de hediyeler için çok teşekkür ediyoruz. Kesinlikle reklam, sponsorluk falan değildir. Bizim için özel olarak yaptırmış. Tasarlamış her şeyini, logosunu falan. Alın demiş, 4 kişilik size şöyle güzel bir şapka hediyesi yapıyorum diye. Sağ olsun. Videomuza başlıyoruz hızlı bir şekilde. Bizim bugün yine çok dop dolu yoğun bir günümüz var. Şimdi önce hemen ben hayvanların yemini vereyim. Angusların. Ondan sonra samanlarını falan atacağız. Sonra da yeni ahırlarımız için kalıp çakmaya başlayacağız babamla. Hakan neredesin?
Burada.
Hadi gel. Senin şapkan da öyle mi? Almanya'dan köye göç mü?
Almanya'dan köye göç.
Ağzında ne var senin? Ne yedin sen?
Süt içti.
Süt.
Yo, o süt değil. O bir şey yemiş. Gel bakayım buraya. Ne yedin?
Süt.
Bu süt değil Hakan. Bu toz böyle. Ne bu?
Toz.
Mısır falan mı attın ağzına? Hakan.
<laughs>
Ama atma öyle.
Uçamıyor mu?
Tamam, o poşeti alır mısın oradan bir dakika? Poşeti getir bana. Poşeti, poşeti. Ver.
Onu poşet.
Orada da bir poşet var. Onu da al. Bak orada asılı. Ver onu da. Bu neymiş?
Al. Al.
Bekle bir.
Al onu. Al.
Artıklar tamam. Tamam hadi gel, yumurtaları toplamayacağım mı? Ben yumurtaları toplamaya gidiyorum.
Toplayacağım. Hayır. İçeri gidelim.
Hadi gel.
Baba.
Yemek dökülmüş oğlum. Evet, yumurtalarımıza bakalım.
Bakayım.
Oo, bugün bir tane yumurtamız eksik Hakan.
Hı?
Bak.
Hı? Hı?
Kaç tane var say?
1, 2, 3, 4, 5.
Sadece 5 tane. 6 değil bugün. Bir tanesi yumurtlamamış.
Evet.
Yaramaz ya. Hadi gel toplayalım.
Yaramaz ya.
Hadi tamam aç. Şöyle önünü aç, oraya dolduralım.
Heh, aç orayı. Gel.
Açtım.
Dur şöyle ben alayım. Şöyle iki. Sakın kaldırma. He, öyle tut. Hep öyle tut.
Baba.
Öyle tut hep.
Ve şuraya koyacağız, tamam mı?
Tamam. Ama iki elinle tut sen. Sen iki elinle tutar mısın tişörtünü? Heh. 4.
Kahverengisini koyuyorduk.
Tamam, sakın hareket ettirme fazla. Ve 5. Gel bana bak şimdi bir. Önüne bak sen.
Hı?
Bak dökülecekler. Dikkat et. Dur bekle. Gel böyle şimdi.
Yumurtamız.
Evet. Dur şunları da ben alayım mı?
Çok
Dur dikkat et, dökeceksin.
kahverengi koyuyorduk.
Hakan dökülüyor, tutar mısın?
Tutuyorum.
Tamam, 2 tane kaldı.
Baba.
Heh.
Ben
Dur bak dökülecek yere.
kahverengi koyuyorum.
Tamam babacığım.
Şuraya koydum. Şuraya koydum onu. Orada duracak ya.
Tamam. Diğerleri de dursun mu orada hepsi?
Evet.
Yarın toplarız o zaman.
Ve civciv çıksın.
Al. Al şunları da al o zaman.
Civciv çıksın.
Tamam. Tamam.
Tamam.
5 tane yumurtamızı oraya koyduk.
Evet. Artık
Ataks veya Lohman. Bir tanesi yumurtlamamış bugün, tamam mı? Şunu da şöyle açayım. Buraya saman dökeceğim. Ama öncesinde yem vereyim baba.
Tamam oğlum.
Önce hemen bir yem vereyim. Şöyle bir kova dolu dolu sabah kahvaltısında hayvanlarımıza verelim.
Samandan önce verelim değil mi bunlara?
Aha, hemen vereyim.
Tamam.
Kapat. Bir dakika kızlar, bir dakika. Bir dakika. Kaç. Hey. Vurma yok, hey. Vurma. Şşt, yürü. Geç. Hadi geç. Yürü. Yürü. Kaç. Kaç kızım, kaç. O. Hey. Yürü. Rahat bırakmıyor ya, resmen rahat bırakmıyor. Dur.
Şey bekliyor, yem bekliyor.
Tamam dur.
Yem verme saatleri geldi ya. Yeme saatleri geldiği için.
Dur. Bu niye böyle ya bugün? Hey. Şşt. Hey. Yürü. Kaç bakayım oradan. Tamam dur. Vallahi yokluk içinde yapıyoruz bir şeyler. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Şimdi ahırın inşaatına başlamadan, yani kalıplara başlamadan önce hayvanların altına alıyorum. Çünkü burada çok ciddi sinek problemimiz var bizim. Yani şöyle gösterirsen eğer, ver bak. Bakın.
Yani acayip bir sinek var burada şu anda, böyle bu kara sinekler. Hayvanlara dış parazit falan uyguladık. Ama yine de rahat bırakmıyorlar. Ya aslında bu hayvanların olması gereken yer yayla, yapacak bir şey yok. Ama bizim de şu anda herhangi yaylada falan bir yerimiz olmadığı için burada kalmak durumundayız. Şapkam nasıl?
Çok güzel.
Değil mi? Şöyle bir göstereyim.
Göstereyim.
Logoyu da.
Bir dakika şey yaptı. Evet.
Böyle ama çok kaliteli ya. Vallahi. Yani normal diğer şapkalara göre bakıyorum. Daha böyle yani yoğun bir şey böyle. Ham maddesi falan. Güzel. Severek takacağız yani.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Abdullah abimize tekrardan çok teşekkürler. Öyle. Şimdi ben sineklerden bahsediyordum. Hayvanlar hep böyle kuyruk sallıyor. İşte bacağını kaldırıyor. Isırıyor tabii hayvanları. O yüzden de rahat ettirmiyor. Bu altlarını almam gerekiyor. Ondan sonra üzerine tekrardan şu dökülen samanları seriyorum altına. O zaman bir nebze böyle onları rahat bırakıyor hayvanlar. Yoksa direkt böyle şu şekilde yere aldığım gibi olsa hemen sinek üşüşüyor oranın üzerine böyle. Yerde hani hayvan pisliği var ya, o yüzden.
Evet.
Üzerine örtmem gerekiyor.
Bu işi elle yapmak nasıl?
Vallahi çok zor. Yani bana söylemişlerdi. Mutlaka traktör sokacağın şekilde olsun ahırın falan dediler. Şu an burada 8 tane hayvan var. 8 hayvanda bile insan gerçekten çok yoruluyor. Yani ben yoruluyorum şahsen. Yani nasıl olur? Başka hiçbir işim olmaz. Sadece sabah girerim mesela 20 tane hayvan bakıyor olurum, misal veriyorum. Sabahleyin 2 saat altlarını alırım. Akşamleyin 2-3 saat yine altlarını alırsın. Bir de gübre yönetimi diye de bir şey var. Ona da takip etmen gerekiyor. Yoksa bir yere yığmaya başladım mı, aha benim dışarıda ben yığdım mesela şimdi. Bir ayda dağ gibi oldu. Onu ben bir şekilde oradan hani bir gübre havuzu bir şeye taşımam gerekiyor normalde ki hani sürdürülebilir olsun. Yoksa sürekli oradan oraya taşı, buradan buraya taşı gübre. Hayatın gübre içinde geçer yani. <laughs> Neyse ben şuraya alayım hızlıca. Ustalar da geldiler şimdi. Su tesisatçıları. Onlara bakacağım. Az önce bir orman ürünleri yerine gittik. Orman ürünleri satan yere gittik. Oradan şöyle göstereyim. Kalıp malzemesi aldık babamla beraber. Kendi kalıplarımızı çakacağız. Şimdi ben bunları aşağıya indireceğim. Ne kadar para verdik bunlara ve kaç metre onu da söyleyeyim. Burada şimdi ortalama 13-15 santim genişliğinde, 3 metre boyunda bunlar. Kaç tane aldık? 16 tane mi? O civarda bir şey aldık. 1700 lira para verdim. Yani tanesi ortalama 100 TL falan gelmiş oldu bunların. Bu gördüğünüz kalıp malzemelerini. Şimdi onları çakacağız babamla. Ondan sonra beton atma işlemleri başlayacak.
Şöyle göstereyim. Allah'tan araba geniş yani. 3 metreyi rahatlıkla aldı. Bunları şimdi aşağıya taşıyacağım. Eldivenlerimi takayım hemen. Bir yandan şu anda içeride ustalar çalışıyor su tesisatı için. Pazartesi günü de elektrik tesisatı için gelecekler. Pazartesiye kadar herhalde bu su tesisatı işi biter bizim. Pazartesiden de çarşambaya kadar elektrik tesisatı biter. Sonra hızlıca sıvaya başlayacağız. Pencereler takılacak. Evimiz içeri geçmeye hazır olacak inşallah. Şuradan başlayalım. Burada da nereye dökeyim bunu?
Oraya ortaya dök.
Ortaya.
Evet oğlum.
Bugün var ya 30 dereceden fazladır burası.
Evet.
Çok sıcak ama vallahi.
Bugünkü işimiz dolgu malzemesi usta.
Şimdi ne yapıyoruz? Bu bizim sınırlarımız olan yeri diyoruz, yukarıdan tıraşlıyoruz.
Oraya tekrar aynı şekilde yapıyoruz oğlum. Evet. Evet.
Ondan sonra oradan çıkan harfiyatı geliyoruz. Buranın üzerine döküyoruz.
Evet. Yatay bir şey.
Birazdan bunu da düzleyeceğiz. Artık beton dökmeye hazır hale getireceğiz.
Evet.
Ama öncesinde beton dökmeden şu kenarlara kalıplarımızı çakacağız. Sonrasında betonumuzu bu alana dökeceğiz.
Evet.
Acayip bir sıcak var.
Çok sıcak var.
Bir de biz sahile yakın olduğumuz için nem de var burada.
Evet.
O sebeple bir sıcaklığı daha da fazla hissediyoruz şu anda. Yani durduğunuz yerde buram buram terliyorsunuz.
Petrol fiyatlarına ne diyorsun baba?
Valla 55-56 idi en son. Daha gerisini bilmiyorum.
Yok, geriye geldi.
Ne kadar geldi?
46'ya kadar falan, 45'e kadar geldi geri. Geldi de yani ama öncesinde zaten kaç paraydı? Yine o civarlardaydı değil mi?
42, 43, 44, 45.
42, 45 o civarlar değişiyor.
Bayisine göre değişiyor.
Evet. Ama petrol fiyatları artınca şimdi biz mesela inşaat yapıyoruz ya.
Evet.
Nereden ne fiyatı alırsan al bizim fiyatlar da hep artıyor yukarıya. Çatı malzemesi al, fiyat artıyor. Yani başka bir malzeme al, fiyat artıyor. Yani günden güne ne zaman gidersen git hiçbir şeyin fiyatı yerinde kalmıyor. İlginç.
Bir yerde, dünyanın bir yerinde bir şey olsa bizi hemen etkiliyor. En çok bizi etkiliyor ya. Başa.
Hiç böyle plan yoktu ama değil mi? Hiç böyle plan yoktu. Eskiden burası sizin tarlanız mıydı? Neydi?
Biz burayı harman olarak yaptık.
Ne olarak?
Harman. Fındık harman olarak yaptık. Daha eskiden. Yaptık, başladık. Ya buranın nasıl söyleyeyim? Burası harman olması için çalışıldı. Ondan sonra tarla oldu. Ondan sonra nasıl söyleyeyim? Sebze tarlası, sebze bahçesi oldu burası. Ama aklımda hiç buraya gelip de buranın ahır, hayvan barınağı yapacağımız hiç aklıma gelmezdi yani. Ne diyeyim başka?
Evet. Şimdi bu kovayla onların yemini verdim. Aşağı yukarı 10 kilo. Sabah 10 kilo. Akşam yeme döndük. Artık burada akşam oldu şu anda. Olmak üzere. Ne kadar çıktı şimdi? Toplam 20 kilo yem verdim. Saman olarak da ortalama günde 1 balya, 1,5 balya kadar falan yiyorlar. Yani 30 ile 40 kilo, 45 kilo arasında falan saman yiyorlar toplamda. Normalde kış olsaydı daha çok yerlerdi ama şimdi yaz sıcaklar var, iştahları yok çok fazla. O yüzden çok fazla samana ilgi göstermiyorlar.
Ama şimdi onlara düve yemi bir de arpa ezmesi veriyorum. Az bir şey. Arpa ezmesi fazla değil. Günde toplamda hayvan başı 2,5 kilo kadar falan yem yemiş oluyorlar yani. Kesif yem. Tabii gönül ister ki bu hayvanlar yaylada sınırsız yayılsınlar, yesinler, içsinler. Ama ne yazık ki şu anda mümkün değil. Yani şu anda mümkün değil. Ben gelişimlerinden Allah'a çok şükür memnunum. Gayet güzel. Bunlar hepsi dişi hayvan. Bir tane tosunum var arada sadece. İçlerinde bir tane tosunum var. Genel olarak gelişimleri güzel, memnunum. Bakalım bundan sonrasında da nasıl gidecek. Yazın böyle sinekler, sıcak vesaire. Evet, sahil kesiminde sıkıntı oluyor. Bunu ben şimdi yaşayarak tecrübe ettim. Ama inşallah seneye bambaşka bir şeyler olacak. Yani farklı şeyler izleyeceğiz diyeyim, öyle söyleyeyim. Ne yapalım baba? Kalıba geçelim mi biz?
Geçelim.
Yavaş yavaş kalıbı çakalım şimdi babamla. Ondan sonra da beton dökme işlerimiz var. Bakalım ne kadar yetiştirebilirsek devam ediyoruz.
Şunu yine her türlü her ihtimal karşı şey yapalım. Kapıyı örtelim, tamam mı?
Şimdi biz işi gücü bıraktık şu anda. Çünkü şöyle bir durum var. Onu da size göstereyim. Hayvanlar sürekli bu arka tarafa girip duruyorlar buraya. Örneğin kaç tane? 3, 4 tane hayvan şu anda buraya girmiş mesela. 5 tane, 2, 4, 5 tane hayvan buraya girmiş. Bakın. Bir tanesi burada. 6. 2 tanesi de evet buraya girmiş. Şimdi bu hayvanlar neden buraya geliyor? Daha az sinek olduğu için, daha gölge, daha serin olduğu için. Ama çok sıkıştırıyorlar birbirlerini. Birbirlerini vurabiliyorlar. O yüzden de şöyle bakın, sıkıntılar olabiliyor. İşte bir yeri çiziliyor falan, kuyruğunda falan böyle sıkıştırdığı için problem olabiliyor. O yüzden babamla şimdi konuştuk. Aynen baba, şöyle yapalım. Hayvanları daha gölge olan, daha serin olan bu tarafa alacağız. Yani bu taraf çok daha az güneş görüyor. Hatta güneş görmüyor gibi. Ama daha serin bir yer burası. Belki burada daha rahat ederler. Öyle düşündük.
Şunun dışındaki şeyi çıkar.
Bir de burayı deneyeceğiz şimdi. Şimdi buradaki eşyaların hepsini alacağız dışarıya. Şu koltuk, işte aletler, odunlar, bilmem ne, ıvır zıvır, çuval ne varsa hepsini taşıyacağız. Al bak vurdular, gördün mü? O köşede biri birini vurdu yine.
Yapacak bir şey yok.
Yani şimdi bu yemlikleri şu tarafa alacağız.
O alan daha geniş olacak. Şu alan daha geniş olacak.
Evet.
O zaman vurma işi olmayacak.
Evet.
Anladın mı?
Öyle yapacağız. Önce bu hayvanların düzenini sağlamamız lazım ya. En azından ahır yapılana kadar. Bak bak yine vuruyor, bak bak. Hey vurmak yok hey.
Bak kakıyor, gördün mü onu?
Şey yapalım. O sıkışık hayvan. Olmaz yani. Şunu çıkaralım şunu. Şunu kal.
Tamam o zaman dur önce yapalım.
Şunu.
Hakan kenara çekil oğlum. Şimdi hayvanlarımızı buraya alacağız ama burada şöyle göstereyim ben size, bakın.
Evet. Ne oldu?
Bu şekilde inşaat demirleri var. Hep içeride. Bunlar hiçbiri zaten kesilmedi. Biz inşaat işi bittikten sonra adam da ekibini aldı çıktı gitti, böyle her şeyim kaldı benim. Bunları şimdi ben kendim yapacağım. Hepsi tek tek kesilecek. Ama şu an öyle bir vaktimiz olmadığı için şu an bunları balyozla yamultuyorum. Hatta şurada da bir tane kalmış. Hayvanlara zarar vermesin diye.
Geliyor.
Hemen şuna geçiyorum şimdi.
Geliyor.
Bir şey olmaz oğlum.
Ha işte geldi.
Hakan.
Burayı da büyük ölçüde temizledik şu anda. Şurada bir odunlar kaldı. Onları da kaldıracağız. Bir de şurada bir tane koltuk var. Onu kaldıracağız. Ondan sonra hayvanlarımızı buraya çekeceğiz.
Wow.
Burası daha dediğim gibi gölge ve serin bir yer. Burada daha rahat ederler diye düşünüyorum. Çünkü en fazla burada kalacakları süre bir hafta 10 gün falan olacak. Ahırı o tarihe kadar bitiririz diye düşünüyorum. Bakalım. Şuraları şöyle foşur foşur temizledik. Şimdi hayvanlarımızı gönül rahatlığıyla buraya alacağız. Ama az önce hiç istemediğimiz bir şey oldu. O bizim kesik kulaklı olan Angus gitti oradan muşamba yedi. İnşallah bir şey olmaz hayvana. Ya yetiştim, elimi falan soktum ağzına ama yedi yani. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir bant yani, bant yedi. Öyle söyleyeyim. İnşallah bir şey olmaz hayvana.
Sabahları alıyorsun ya hayvanların şeyini, kemresini alıyorsun ya. Ya bak çıkarsın, bakarsın.
Aha bakarım çıkarsın.
Bunlar yer yer öyle bahçeye de yiyorlar demek ki. Bahçede bütün hayvanlar var.
Tamam neyse şimdi onları içeri alalım. Yemliklerini de alalım.
Yo, onu sürü de alalım.
Suyu da değerlendirelim. Burası daha serin bir yer. Daha az güneş görüyor.
Kuyruğunu görüyor nasıl fazla taşıyor. Güvenek taşıyor.
Ama aynı sinek buraya da gelecek. Aynı sinek buraya da gelecek.
Burayı da şey yaparız.
Değişen bir şey olmayacak yani.
Bu ince tül halinde şey var ya böyle çuval çuval.
Heh.
Burayı çuvallar da şeyi, hücreleri.
Ne çuvalı?
Hava akımı geçecek, sinek geçmeyecek. Anladın mı?
Ne çuvalı baba?
İnce ince tül çuval.
Sineklik falan desen anlarım da.
Efendim?
Sineklik desen anlarım da çuval ne ya?
Bırak.
Yürü. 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 Yeni misafirhaneye de geliyorsun. Hadi geç.
Baba şaşırdılar şu anda ha.
Yürü. Böyle temiz yere geliyorsun. Yürü.
Şimdi bunlara 3 tane yemlik yaptık böyle.
Yürü.
2 tane zaten vardı eski olanlar.
Hadi gel. Hadi gel. Gel gel. Gel.
Bir de bunu yaptık. Böyle çekyatın altını.
Gel kızım, gel hadi gel.
Buna da aşağı yukarı 2 çuval falan saman oluyor. Akşamdan koyacağız böyle. Bol bol yesinler.
Sen buraya gel, şuraya gel, sen şuraya gel. Şuraya gel.
Bak şimdi herkes rahat rahat yiyor. Sıkışma derdi yok, bir şey yok.
Gel.
<coughs>
Hayır, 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 hayır.
Yollayamadınız mı ya? Bir dakika. Az dur baba, az dur.
Gel. Çık lan. Yürü, yürü. Gel, yürü. Gel.
Haydi. Hadi yürü.
Gel. Gel, hadi, hadi gel. Gel. Yürü. Yürü. Yürü, tamam, tamam, yürü. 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 Kuş yürü. İzliyorlar, bak koklayıp kokluyorlar, oraya oraya kokluyorlar şimdi.
Tamam, şimdi rahat rahat istedikleri gibi yiyebilirler. Her yerde rahat ederler. Burası daha sakin, daha serin bir yer.
Evet. Bak o odunları kokluyorlar. Bak şu an kuyruk sallamıyorlar işte, görüyor musun?
Ya bak çünkü burada sinek yok şu anda.
Evet.
Şu an sinek yok burada. Ama yarın burada da sinek olacak.
Ama buraya işte ince tül şeyinde çuval var ya, ince tül çuval. Onu da yapmamız lazım bence.
Hı. Çuvala niye takıldı bu kadar onu bilmiyorum.
Yani sineklik de olabilir, oraya çakılabilir.
Yani sineklik olur yani. Çuval ne alaka ya?
Sineğin girmeyeceği bir şekilde buraya yaparsa olay biter.
Bak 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 şaşırdılar.
Geliş şeyler şimdi nasıl geziyor bak şimdi.
Aha bu yedi bu.
Korkma korkma.
Muşambayı bu yedi. Az önce.
Bunlar yemiyorlar şimdi.
Yani yemezler şimdi. Çok var ya, çok var ya onun için.
Yalnız bana da bir çeksen uzaktan bir şey diyeceğim. Yalnız baba bu üzerindeki güzel ve özel renk var ya sana çok yakışıyor biliyor musun?
Sağ ol, eyvallah.
Nereden buluyorsun böyle renkleri hiç bilmiyorum ya.
Bak, annen hazırlıyor, ben de temizden alıp giyiyorum.
Annem senin designer'ın.
Evet.
Evet arkadaşlar, içeriye kim ilk kokusunu bırakmak ister? Kim işaretlemek ister?
Bak şimdi, hadi gel kızım gel, hadi gel, suyunu iç gel, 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 gel yavrum gel. Gel, suyu iç.
Bence 73 yapar.
Bence Tosun yapar o işi.
Ha bıraktılar tabii, sen dizerken bıraktı oraya bak, oraya bıraktı bir tane. Karşıya sen bana bakarsın görmedin yani.
Aa, açılışı yapmışlar.
Tamam.
Ver bakayım. Hemen bir tanesi açılışı şuraya yapmış.
Şimdi bunlar hayvan, hayvan ama sonuçta he?
Kim yaptı bunu? Hangi yaramaz?
Rahat rahat yiyor.
Evet. Şimdi onlar rahatına kavuştu. Biz de yavaş yavaş evimize geçeceğiz. Günü noktalıyoruz. Bugün işlerimizi tamamen bitiremedik ahırın. Yani alttaki yeni ahırın. Onları buraya aldık. Daha rahat etsinler diye. İnşallah daha güzel olur. Yani bir hafta 10 gün daha bizi idare etse yetecek. Ondan sonrasında zaten artık yeni ahırlarına aşağıya inecekler inşallah.
Gel, gel, gel.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.